Alo Okutay. Ha. Samuray kılıcını aldım büyük teyzem. Bak burada böyle.
Samuray kılıcı?
Tabi tabi. Kimin? Ha. Transformers kılıcını da aldım yavrum.
Optimus Prime'ın kılıcı?
Ha keskin keskin bayağı keskin.
Ya el bombası.
Ha yalnız el bombasını bulamadım çocuğum. Ben seni çok seviyorum ya. Torunum olsam bu kadar vallahi gerçekten ben bayılıyorum sana. Sen çok akıllı bir çocuksun. Bak ne aldım? Utlu tabanca aldım. 3 tane mermi aldım. Üçünü birden atıyorum atmıyorum bilmiyorum. Bir dur bir deneyeyim bakayım. Ah. Ah.
Ana!
Ah çok güzel. Ah! Okutay! Kendim kapatıyorum burada. Koca dünya yıkıldı. Adı kadını vurdum yapma ya. Abla! Abla! Kız korkma kız, bunlar sünger kız, bir şey yok bunların, böyle fıçık fıçık bunlar lastik gibi. Kız.
Beni doldur.
Kalk kız. Ha.
O neydi kız bana çarpan?
Okutay silah mı aldın, bu ne lan?
Ha?
Okutayma diyorum, silah mı aldın? Çok seviyorum ben o çocuğu, çok akıllı çok.
Ne dedin?
Ne bunlar de?
Bak bak Allah. Döküldü kız. Temizlik edeceğim mukaddes. Buna bak kız. Her yer toz olmuş, toz toz.
Onu nasıl gördün ha?
Kokuyorum ben, kokuyorum.
Kokuyor.
Ha, bir yer temizlik edeceğim. Çekil kız.
Kız zaten ayakta zor duruyorsun.
Ah.
Temizliği nasıl yapacaksın oğlum?
Kalk kız, topla bunları.
Azıcık da ne kaydılar.
Tamam topla kalk.
Aman.
Dur. Sehpa nerede kız?
Gel burada.
Ne bak kız, her yer toz olmuş.
Ben bu sabaha kadar bitmez bunun yaptığı temizlik ha ben. Dur abla bırak sen, ben temizlikçi çağırayım gelsin o yapsın. Ha? Kaç yaşında kadınsın?
Ha yanlış almışım kız.
Alo.
Alo.
Alo Hafize.
Efendim?
Gel bize ya, gel ablam gel.
Ama daha demin
3 gün önce.
Ha biliyorum ablacığım da benim ablam yine tuttu temizlikler. Bunu yine yapmaya çalışıyor ya. Ben anlamıyorum, yapmasın bu kadın.
Tamam geliyorum Mukaddes abla.
Aa! Tamam hadi bekliyorum kuzum, hadi baba.
Mukaddes! Kolonya istiyor mu kız?
Ha istiyorum be. Burada kolonya, burada Allah cezanı vermesin. Allah ya.
Kız bu kokmuyor ya.
Tansiyonlarım düştü ya. Kokmaz tabii, su sürüyor suratını. Gel gel al gel.
Tamam nerede?
Aç elini açma. Aman aman.
Tamam kız, yeter kız.
Oh. Ah. Üf, madem dokunuyorsun niye elliyorsun elini alacağım diye ya. Aman bu nereye gelmiş ya? Oyna aşağı. Ah. Aa, bu çaldı. Sen ha, sil oraları, sil oraları sil. Allah'ım yarabbim.
Kız her yer kapmuk kapmuk kir bağlamış Mukaddes.
Ha, kamuk kamuk bağlamıştı. Sen bak bakayım oralara.
Nereye gidiyorsun kız? Kız sen ben duymamam. Anam başıma gelen ev pislik içinde kalmış kız.
Merhaba. Merhaba.
Eşyalarını oraya almış da olmuş, sen onlar kullanmışsın.
Mukaddes! Ne oldu sana?
Ne oluyor teyzem?
Nereye gitti bunlar? Nereye gitti?
Teyze ne diyorsun?
Ne oldu sana Mukaddes kız?
İyi misin teyze? Ben mukaddes değilim.
Ana!
Ben Hafizeyim.
Hafize kim kız? Mukaddes nerede?
Geçen...
Abla gel ya, gel kadın işini yapsın, kalk artık ha. Millete engel oluyorsun ya.
Nerede? Ha, neredesin kız sen?
Ben buradayım ablacığım ya ama
Ana, dur ilaçlı
Tamam.
kafası iyice gitti.
su döküldü.
Ben başlıyorum o zaman.
Sen başla Hafize, biz gidiyoruz lan, kalk. Tamam kalk artık. Hah kalktı. Hadi ablam.
Nereye gidiyoruz kız?
Öteki odaya kız ne yapıyorsun? Öteki odaya geç artık ha.
O ne kız, benim gözümün önüne bir şey geldi.
Hafize'yle burun buruna geldin.
Perde indi sandım Mukaddes.
Yakında ölümle geleceksin aynı yere. Yürü hadi ha.
Tamam ben başlayayım. Zaten buraya 3 gün önce gelmiştim. Niye aynı yere bir daha geldim anlamadım 3 gün sonra. Neyse. Bana da iyi oluyor zaten.
He, iyi olur tabii. Birkaç saatlik temizliğe 500 lira alıyorsun sen.
Abla gel buraya, ne yapıyorsun?
Üstüne alan kadını.
Yine bak kadını rahatsız ediyorsun. Bırak işini Yapsın kendin demedin mi?
Ha.
Ben seni almadım ya. Tam temizliğini yapacağım. Böyle böyle demedim mi? Ha? Hadi yürü.
Güzel temizliyorum diye bakmaya gel dedim de.
Ha, yapmaya geldim.
Tamam, ben gayet güzel temizliyorum. Lütfen bir daha olmasın.
Sen çok güzel yapıyorsun canım ben. Hep yap, devam et abi.
Batmış burnunda.
Ablacığım gel bakayım senin ya. Azıcık senden rahatlayayım ya. Otur. Ama. Su iç. Ah, su iç. Yavaş kız döktün ama.
Mukaddes!
Ne?
Bana bağırma!
Sen burada otur, benim telefonu açıyorum. Benim Okutay'la telefonu sokak suratına kapat. Ne? Buraya mı geleceksin?
Evet.
Aman kalk abla kalk hadi. Kalk.
Ha?
Kalk.
Bu kim kız?
Kız Hafize! Kalk dedim ha! Sen buraları hallet, biz sonra şey yapacağız. Tamam mı? Hadi güzel güzel bak oraya bulaşıklarımı yağlı onlar kızartmalı oldu onlar.
Tamam ben biliyorum zaten.
Kızartma sıcak suyla.
Tamam biliyorum zaten.
Kız ne yapıyor? Aa! Aa! Ama toz alacağım diye koca masayı aldı götürdün abla be ya. Kız telefon nerede?
Sen buna temizlik mi diyorsun kız Mukaddes?
Az önce temizlikte artık diyecek bir şey mi bıraktın? Bu her tarafı yaktın ha. Ana kız dur. Kız bu çok pahalı. Kız bu pahalı kolonya.
Hiç temizlik gibi kokmuyor Mukaddes burası.
Kolonya gibi kokuyor kız, döktün ya.
Ha.
Hey.
Bu ne kız? Kalmış burada yolun içinde.
Kız bırak kız, bu kadının temizlik suyu. Bıktım artık ha. Hafize! Hafize!
Ne oldu?
Al yavrum bunu burada unutmuşsun. Bu eller hep duruyor her yerde.
İyi mi?
Çok iyi, çoğuna bir şey olmaz, o toparlar hemen.
Tamam bunu alayım.
Ha, götür sen hadi bakayım uzun benim. Kız dürtme kızı. Kızı rahat bırak.
İşini güzel yap kız. Duydun mu?
Duydu abla duydu, ben de ona söyledim.
Bak. Bunun yaptığı temizlik kuaför Ümit'in yaptığına benzemez Mukaddes kız.
Kızı kendini yaraladın. Aktı da aktı, aktı da aktı kız.
Aktı aktı kız aktı. İki damla yağmur suyu değince lok diye yere aktı.
Kız neresi aktı? Saçını yeşile boyatmışsın ha, burada duruyor, yıl aylardır duruyor. Kız bir dur, kafan sabit tut ha. Ne güzel yeşile boyatmışsın saçını. Kız nereye? Aa, uyudu yine. Bak ha.
Kırdı Mukaddes, bardağı kırdı bu.
Kız ben seni arayacağım.
Gitti takım gı.
Kapat kapat.
Gitti takım gı. Allah.
Oh. Kalk abla kalk, yine düştün.
Kız dur, başım döndü gı Mukaddes gı.
Kalk kalk ama kalkma sen yat, benim sen otur ben gidip bakım ablam ya. Sen yat ben gidip bakım ya.
Olmaz, benim takımımı kırdı gı.
Kız 92 yaşına geldin hala neyin takımın peşindesin? Bırak kırılsın ne olacak ha?
Kız ona hindi alın desen alamazsın, bulun desen bulamazsın kız.
Ya kız bulup ne yapacağım bu yaştan sonra olmuşsun 92 yaşında olmuş çeyizinden kalma adamın önünde gitti hala çeyizim çeyizim diye kendim otur ha.
Ben 92 yaşında olabilirim ama benim çayızımda kalmış olabilirim. O tane hiç anlamıyorum. Mukaddes benim anlaması.
Ama ya adam yine senin yapında çay demliyor deneyden artık yani kaç tane. Aaaa! Ayağıma vurdu! Aa! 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 Tamam gitme! Aman. Bıktım ha, bıktım ben ya. Ben bıktım bundan ya. Kendimi huzur evine kapatacağım ya.
Ne yapacağım şimdi, ne yapacağım?
Hafize! Sen benim bardağımı kırdın kız, ben bak ben kırdım.
Teyzeciğim, biliyor musun?
Ne?
Fatma'nın kızı doğurmuş.
Nereye kaçmış?
Doğurmuş, doğurmuş, doğum yapmış.
Ana Mukaddes! Kız! Şermin kaçmış, Mukaddes kaçmış, nereye kaçmış?
Ne?
Kaçmamış, kaçmamış, doğurmuş.
Nereye kaçmış ben?
Okutan! Kapat telefonu annem dedikodu var. Ben sana göndereceğim giyotini. Hadi el bombasını da bulunca alacağım ben sana. Kız ne olmuş kız?
Kız Şermin'in o küçük oğlan çocuğu okuldan kaçmış kız.
Kaçmamış.
Hangi dersten kaçmış?
Kaçmış, evet kaçmış.
Neden kaçmış?
Şeyden kaçmış. Beden dersinden kaçmış. Demiş ki ben üstümü değiştireceğim. Sonra gitmiş kaçmış. Sonra gitmiş babasını çağırmış annesi.
Şişmandı zaten. O kaçmış, o takla atmaktan korkmuştur o böyle. Şişmandı o hep zaten yani. Her zaman şişmandı.
Disipline göndermişler.
Abla uyudu kaldı. Kız şeylerin, Fatmaların düğünü biliyor musun? Ne olmuş o? En son bir şey olmuş onlar. Ne almış onlar?
Aa, biliyorum biliyorum. Ha, şey olmuş, şey almış ona. Çok pahalı bir hediye almış. Sonra ne olmuş?
Ne olmuş?
Ne olmuş? Bir dakika söyleyeceğim. Çok şaşıracaksın.
Benim duyduğuma göre kuyumcu da satmış onu gizli gizli.
Heh, evet, kuyumcuda satmış.
Ne?
Bunu duyan
Ha, Satmış abla.
Kız kaç paramış kız.
Çok pahalı, çok çok. Ama merak etmeyin.
Kime satmış kız? Neredesiniz?
Buradayız kız.
Neredesiniz kız?
Bunun kocası bunun evlilik yıl dönümünde gitmiş buna güzelce şey almış. Çay içer mi ablam benim? Ondan sonra demiş. Kız gitti.
Allah. Dur yardım edeyim.